Efendim selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine 4 tane takipçi maçımızla beraber çatır çatır güzel maçlarla beraber hem tankı tanıma konusunda hem de harita anlatımı konusunda bizlerin bu canlı yayında çok fazla veremediği bilgilere ve hasar tatminini arkadaşlarımız sağ olsunlar gönderdiği videolarla bizlere sağlayacaklar. Sadece hasar tatmini olarak da değil, bu arkadaşların da oynanış şekillerini görmek dediğim gibi bizde bir sonraki maçlarımızda çok fazla avantajı olabiliyor. Lafı uzatmadan direkt maçın içerisine geçelim. Aksiyonunu çok fazla kaybetmeyelim. Amx 50 ile Serhat arkadaşımız daha önceki takipçi maçında da muhtemelen görmüşsünüzdür. Vickers Light ile çok güzel o işler çıkarttı. Her tankı, yani her tankla oynanışını görmedim ama yani diğer gördüğüm kadarıyla bütün tankları bir ustalıkla oynuyor. Yani nasıl oynanacağını biliyor. Şarjörlü tank mantığı çok farklı bir mantık arkadaşlar. Normal bir tankla oynamanız gibi oynayamazsınız. Özellikle zırhı olmayan Amx 50B gibi tankları oynamanız da kısmında biraz sıkıntı yaratabilir eğer normal tankları oynuyorsanız. Çünkü bu çıktığınız zaman, atış yaptığınız zaman herhangi bir şekilde kullanabileceğiniz bir zırhı yok. Bunun neyi var? Hızı var. Hız kabiliyeti var. Ve bir anda peekaboo dediğimiz İngilizlere çık bir atış gerekirse ama geri kalan yaklaşık 2.7 saniye var. İlk merminiz dolu olarak geldiğini düşünürsek aşağı yukarı 10 saniyede 380 alfası mı vardı öyle hatırlıyorum. 1500'lük bir hasarı bırakmanızı sağlayabiliyor. Yani o IS-4'ün şu anda ne oldu acaba falan deyip arkasını dönene kadar onun bitmesini sağlıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Derken burada A tarafına da geçerken baktı görüyorsunuz. A tarafına bizim mediumlarımız ve light'larımız gitmemişler. Ne yapıyor? Mecburen bu tarafı bitirmek durumunda ki en azından çaprazda kalmamak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz zırhlı veya zırhsız olması önemsiz. Herhangi bir tankta çaprazda kaldığınız zaman o oyun çıkmaza girebiliyor. Bir an önce önünüzü açmanız lazım ya da bir an önce arkaya dönüp arkadan arka tarafınızı temizlemeniz gerekiyor. Bu konuya dikkat etmeniz lazım. Şimdi önünde iki tane tank var. İkisi de aşağı yukarı tek atışlık diyebiliriz derken Amx 50B bu arada ayrıca çok fazla tercih edilmiyor. Yani ben genel olarak Fransız tanklarında da şöyle bir durum var. Attığını vurabilme konusu. Yani çok değişik. Hani nişan almadığı konusunu konuşmuyorum bile ama nişan aldığı zaman dahi abuk sabuk yerlere gidebiliyor. Özellikle ön tarafında, yani yakın uzaktaysanız tanka bunun sıkıntısını çok fazla yaşayacaksınız. Derken aynı mantıkla beraber gene VT Auf'la bitirdi. Öncelikli olarak çok fazla takım arkadaşları destek vermediği için kendisi o hasarı yemek durumunda kalıyor. Yazdığı şeye dikkat edin. Base diye yazdı özellikle. C tarafının alınması gerekiyor. Çünkü üstünlük maçlarında ne kadar üstün dahi olsanız, şu anda 5'e 4 pozisyonunda olsanız dahi bir kişinin ölmesi durumunda, takımdan herhangi bir kişinin ölmesi durumunda problem yaşayabiliyorsunuz. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Üstünlük puanı olarak ekstra 40 puan daha alması demek bir an önce üstünlüğün ilerlemesi pozisyonuna gelebiliyor. O yüzden her zaman için bir üstünlük olarak kendinize safe almanız gerekiyor. Derken Amx 50 B ile beraber M60'a gidip orada M60'dan bir atış yiyip maksimum hasarı yapayım derken talihsiz bir şekilde Progetto çıktı karşısına. Tabii çok sürpriz olmadı. Orada olacağını biliyordu aşağı yukarı ama yine de hem can puanı vardı. Can puanını kullanmak istedi. Orada da iki atış Progetto'ya bir atışta M60'a yaptıktan sonra artık maksimumuna izin verdi. Burada da iki şarjörlü Progetto Murat gelip son kalanını da bitiriyor ve takımının da hem destek konusunda, yani basması konusunda özellikle kendisi önderlik ediyor. 6130'luk hasarı var. Madalyası gene tankası ve 1600'lükte bir saf deneyimi olmuş. Eline koluna sağlık diyelim Serhat. Şimdi önümüzdeki maç Alperen arkadaşımızın bir önceki yayınlarımızdan, yani yaklaşık bir iki hafta önceki yayınımızdan denk gelen bir maç ve yanında da çok kolsuz bir takım arkadaşı var. Çok yakından tanıyorsunuz kendisini. Beraber normalde plat attığımız, yayında plat attığımız bir maç ama ben 268'imle arkada tank avcılığı yapıyorum. Alperen de bize tespit vermeye çalışıyor özellikle. Şimdi buraya, bu noktaya gelmemizin özellikle haritaya baktığımız zaman 2'ye 2 pozisyonundayız. Mantıksız değil. Bir de ekstra ben gelmişim, 3'e 2 pozisyonundayız. T-62A şu anda ne kadar gövde zırhı olsa da taret zırhında bu kupolasından artık eski tadı kalmadığı için biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Ve işin enteresan tarafı şu. İki tane medium tank gelmiş ama bizim medium tankımız hala arkada gördüğünüz üzere AFK. Ve ben de kolsuz olarak oynadığım için özellikle maçın daha ilerlerinde göreceksiniz bunu. Burada biraz sıkıntı yaşayacağız. Buradan tek çıkan da sağ çıkan da zaten Alperen olacak. Ama Alperen'in çok fazla yargılamak istemiyorum çünkü ilk girdiği maçta aşağı yukarı, ama sizin daha iyi görebilmeniz açısından şunu söyleyeceğim. FV4202 ile karşıda eğer bir medium tank olarak darlıyorsanız FV4202 hit atmaya ve özellikle bu topunun alt tarafına atmaya özen gösterin. Burada ne kadar tareti çok fazla eğilmese de T-62A'nın bu problemi yaşıyorsunuz. Genelde FV4202 gerçekten o topunun üst tarafındaki kısımdan çok zor yiyor. Direkt üst tarafına geldiği zaman sekme açısı gibi duruyor. Şimdi bir atış geldi burada. Bizim de uyanan AFK tankımız uyanır uyanmaz basmaya karar verdi. Ben burada yan tarafına Alperen'in yanına bir mermi düştü görüyorsunuz. HE atmaya çalıştım. Bir yüksek patlayıcılı mermi ile beraber FV4202'yi bitireyim dedim ama topum sağ olsun, teşekkür ederim ona da. Özellikle burada da hasarlandı ve abuk sabuk atışlar yapmaya başlıyorum. Gerçekten 268 beni çıldırtmış durumda şu anda. Derken bu yeni doğan tankımız da gitti. Burada tank avcısını çekti. Arkasına saklanacak ve 907'ye burada yine DPM'ini pusacak. Çok fazla ön plana çıkmıyor artık eskisi kadar T-62'ye. Biraz daha gövde zırhı ile iş yapabilme durumunuz var yine de. Yani tamamen çöp bir tank değil ama çok fazla tercih edilmiyor. Özellikle top eğiminin de olmaması büyük bir dezavantaj diyebiliriz. Paletinde kaldı. Burada biraz el alışkanlığı da gerekiyor. Alper'in o yani ne zamandan beri girmediği bir oyun şu anda World of Tanks Blitz ama yine de şu anda gerçekten güzel iş çıkartıyor. Durum 3'e 3. Ağır tank tarafı şu anda çok iç açıcı gözükmüyor. Ama yine de bir medium olarak bütün mediumları bitirdiğiniz zaman ve ağır tanklara sataşmak istediğiniz zaman artık bu oyunun biraz daha kaymağı gibi kalıyor diyebilirim. Dikkat etmeniz gereken bir konu. Özellikle mediumları çektikten sonra rahat rahat ağır tanklara gidebilir ve flankınızı yani kanatlardan arkadan yaklaşabilirsiniz. Farklı bir konuda işte buradaki TD'lerin şu anda tespiti olmadığı zaman T-62A1 basık bir tank, çok yüksek bir tank değil ama karşımızdaki bizim takım arkadaşlarımız olan iki tane tank da çok yüksek ebatlı tanklar ve buradan atış gelebilecek pozisyonda. Bir ufak bir tanksanız evet eyvallah, bu noktada dikkat etmenize, kendi base'inizde dikkat etmenize gerek kalmıyor ama ebatınız bir 4005 ve 60 TP kadarsa aşağı yukarı burada çok daha rahat bir şekilde atış yiyebiliyorsunuz derken işte burada 4005'in de yediği atış arkadaki FV215B'den geliyor.
215B 183'ten geliyor. Burada paletli olarak almaya özen gösteriyor ama burada takıldı. Allah'tan düşük çekiyor. Bu düşük çekmesinin sonucunda artık burada şans yüzüne güldü. Rahat bir şekilde flank atabiliyor çünkü artık arka taraftan yeme gibi bir durumu söz konusu değil. Çok fazla büyük ebatlı bir tank olmadığı için de arkadan dediğim gibi yemez. Ama hareket etmiyor. Hala hareket etmiyor. Hala üzerine gelmiyor. Ben olsam şu anda çoktan gelmiş ve E100'e destek atmıştım. Artık o düşük çekmesinden sonra zaten ben canlı yayında demiştim ki hani bunu çektikten sonrası artık tankası madalyası. Buradan sonrasını Alperen getirir diye tahmin ediyordum. Ki dediğim gibi de olacak. Gerçekten Alperen kalitesindeki arkadaşlar da bizim <laughs> canlı yayınlarda gösteremediğimiz performansları gerçekten ilk maçlarında bile hemen elini alıştırıp gösterebiliyorlar. Şuradan ince bir şekilde bakıyor, bir tespit edebilecek mi gibisinden ama hala yok. Bir tık daha ilerlemesinde herhangi bir problem yok şu anda. Çok iyi bir oyuncu olduğunu sanmıyorum ama iyi bir nişancı. FV215B. Her zaman için şunu söylemek istiyorum. Takımlarda burada artık Alperen Master'ısını alırken sonra da buna bahsedeyim. İyi tankını tanımakla iyi oyun oynamak arasında çok fazla fark var. Yani tankınızı çok iyi tanıyabilirsiniz, çok iyi oynayabilirsiniz ama oyunu okumayı öğrenmediğiniz zaman da bu ne kadar tankınızı iyi tanısanız da maç bir yerden sonra sizin o hasar vermenize, yüksek hasar verseniz dahi daha doğrusu maçı almanıza çok fazla olanak sağlamıyor. Bazen o tankınızın dezavantajlarını bilerek de burada gerekirse o can puanınızı da feda etmeniz gerekebiliyor diyebiliriz bazı maçlarda. Evet, 6049'luk bir hasar vurmuş. Yine tankası madalyası. Ellerine kollarına sağlık Alperen. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben de buna eşlik ettiğim için gerçekten mutluyum. Bu canlı yayında bunu da beraber paylaştığımız için. Sıradaki maça artık geçebiliriz diyelim. Sıradaki maça geldiğimizde ise İlkay arkadaşımızın Obje 274A'sı ile beraber 1'e 4 olarak gerçekten çok güzel bir oyun çıkarttığı, biraz da şansının yaver gittiği ama ilk defa bizlerle paylaşıyor yeni bir arkadaşımız konuşamadım. Obje 274A tankını da biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zaman önce gelen bir güncelleme ile beraber artık premium tanklar 8. seviyeye kadar indi ve 8. seviyede medium tank olarak baktığımız zaman gerçekten çok avantajlı bir tank diyebilirim. Ben de severek oynuyorum. Özellikle para kasmam gerektiği zaman, gümüş kasmam gerektiği zaman bu tankı kullanıyorum.
Nişanını dahi açmıyor. <laughs> Neden açmıyor? Çünkü karşısında medium tanklar var. Medium tanklarda da delebileceği tanklar var. Biraz altına doğru nişan aldığı zaman veya yan taraflarına nişan aldığı zaman otomatik nişanla beraber güzel atışlar çıkartabiliyor. Bu tank taretinden sektirebiliyor. Güzel bir tank. Ayrıca side scrape dediğimiz bu kenar sıyırtma özelliğiyle beraber de bu şekilde de pozisyonlanmanıza imkan verebiliyor. Yani hem pull down yapabiliyorsunuz hem de kenar sıyırtma yapabiliyorsunuz. Bu yüzden avantajlı. Çok fazla DPM olarak ön plana çıkmasa da ama yine de yüksek alfası gerçekten güzel işler çıkartmanıza imkan veriyor. Yaklaşık 310'luk bir alfası var diye hatırlıyorum. Evet, 310'luk bir alfası ile beraber de 8. seviyede gerçekten can yakabiliyor. Tabii çok daha üst seviyede hasar verebilen yok mu? Var. Ama bir 8. seviyede aşağı yukarı 150-160 DPM alfalar olduğunu da düşünürsek 310 gerçekten güzel işler çıkartabiliyor. Şöyle bir sıkıntısı var. Çok fazla top eğimi yok. Zaten bir Rus tankı olduğu için diye biliyorum ama bir ona da hemen bakayım, 7 dereceymiş. O da fena değil. Yani bir Rus tankına göre gerçekten avantajlı. Şimdi medium tarafını rahat bir şekilde bitirdiler burada. Özellikle destek verebilme konusunda da gerçekten güzel iş çıkartıyor. Ağır tank tarafı zaten çok fazla ayakta kalamamıştı. Tek bir ağır tankımız vardı. O da bitti. Bizim medium tanklarımız da eridikten sonra artık, pardon, light tankımız da eridikten sonra sadece 3 medium tank olarak kaldık burada. Nerede, nereye, nasıl saldırabileceğini bilmek de çok önemli burada. Ama belli başlı bazı hatalar yapıyor. Tiger 2 artık orada çok fazla ön plana geçmiyor. Açı vermeye çalışıyor burada ama son saniyede açısını değiştirdiği zaman orada paletli bir şekilde yiyebildi. Burada mesela daha güvenli bir pozisyonda kalabilirdin İlkay. Yani şu anda küvet zırhı vardır ön tarafında. Sektirebilir ama yine de sizden üstte olan bir tank için bu çok fazla geçerli olmuyor. Sadece aynı seviyede olduğunuz tanklar için hafif sağ sol yaptığınız zaman bunu değerlendirebilme imkanınız oluyor. Derken burada HE'de kalıyor. Bu da bir hata. Ve ikinci bir hata da şu anda Tiger açıkken ekstra burada bu tanka çekebilmen demek işte bir atış daha yiyebilmen anlamına gelebiliyor. Daha safe bir yerden bu atışları yapabilirdin. Bu can puanlarını çok fazla arayabilirsiniz abi. Şimdi dikkat ettiyseniz durum 1'e 4'tü ve 1'e 3'e geldi şu anda. Bir atışta buradan sektiriyor. Yani sektirmiyor daha doğrusu. Kaçırıyor. Çok nişan alamadı. Burada arkada gördüğü tank avcısına özellikle hemen gitmeye çalıştı. Bir an önce çekebilmesi gerekiyor derken arkasında olduğu için bakın dikkat edin. Bu çok önemli bir hamle. Bu gerçekten işi getiren bir hamle. Yani ben de bazen biliyorsunuz 1'e 3, 1'e 4 kaldığım oluyor. Hatta geçen maçta bir 2-3 tankı çektim. Son tankta kendim remlediğim için öldüm. Hani böyle hatalar yapabiliyoruz ama bu hataları yapmadığımız zaman ve biraz da şansımız yaver gittiği zaman bu şekilde güzel maçlar çıkartmanızı sağlıyor. Çok, evet, oyuncu kalitesi karşısındakinin çok iyi değil. Farkındayım. Ama durumun stresi bile yeterli olabilir sizin için. Yani 1'e 4'ten bir oyun çevirebilmek demek kolay bir iş değil. Ve burada bazı o hataları da yapmamış olsaydı eğer, yani maçın içerisinde bizim çok fazla bu hataları göremiyoruz dedim ya. Hani o hataları da eğer yapmamış olsaydı zaten rahat rahat alırdı diye tahmin ediyorum İlkay arkadaşımızı da. Burada yine düşük çekiyor. Çok burada şanslı. İki sefer şanslı olduğu konular var. Toplam 4 tankı da çekiyor. 1'e 4 pozisyondan Kolobana madalyasını alıyor. Radley Walters'ı var bildiğim kadarıyla. Yani hangi madalyayı istiyorsanız artık almış diyebiliriz. Rating maçıymış ayrıca, onu da unuttum ben. Platin ne yükselmiş. 62 bir rating kazandırmış. Gerçekten güzel. 4300 hasarını da tam olarak göremedim. Hemen tekrardan bakıyorum. 260 binde 65 binde kredi desteği vermiş. Saf deneyim olarak tabii göremiyoruz çok fazla ama 4394'lük de bir hasar vurmuş. Ellerine kollarına sağlık İlkay. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi sıradaki arkadaşımıza geçelim. Maçına geçelim. Burada yine geçen sefer ilk sırada koyduğumuz bu Kuani arkadaşımızın maçı Rinoceronte tankı ile beraber. Ölüray haritasındayız. Şimdi Rinoceronte tankı biraz enteresan bir tank. Pozisyon isteyen bir tank. Yani hull down yapmanızı ve taret zırhını kullanmanızı isteyen bir tank. Ekstra otomatik yüklemesiyle beraber de zor pozisyonda kaldığınız zaman tüm full bir şekilde mermi yüklemeyi beklemeden de tek mermiyi kullanabilme olanağı sağlıyor sizlere ve aşağı yukarı 3.33 diye de bir mermi geçiş süresi var diye biliyorum. E100 medium tank tarafına doğru giderken diğer ağır tankların ne tarafta olduğunu dahi daha bilmiyoruz ve burada saklandığını zannediyor muhtemelen E100 ama bir atış daha yemesine burada sebep olacak bu hareket. Derken ağır tank tarafında enteresan olaylar, direkt TD tarafında yatıyorlarmış arkadaşlar. Çok mantıklı işler yaptıkları söylenemez. Ama medium tarafına baktığımızda enteresan, diğer ağır tank da o tarafa doğru gitmiş. Buranın bir an önce temizlenmesi gerekiyor. Bir an önce maksimum atışlarla beraber elimizden gelebildiği kadar olanak buldukça bu tarafı temizlemek çok avantajlı olacak. Çünkü gene arka taraftan yaklaşabilecekler demektir. Bakın medium tanklar zaten geldiler. Arka taraftalar şu anda. Kendini bir tık safe pozisyonu alabilmesi gerekiyor. Ama iki tarafta da çaprazda kaldığı için de sıkıntılı durum. Şuraya geçecek. Ama IS-7 tam o sırada bu arkadaşı, yani Kuani arkadaşımızı görüyor.
Geldiği nokta kötü bir nokta değil. Hem sağ taraftan hem sol taraftan da korunabilme olanağı mevcut. Aradaki kaya bunu sağlıyor. IS-7 çekildi mi? Evet, çekildi. Sağ tarafta bir tane tank avcısı kaldı. Ortada iki tane ağır tank ve bir tane de Minotaur var. Maksimum destek sağlamaya çalışıyor. Aslında bu tarafta ilk başta medium tarafına destek verebilmek çok daha avantajlı olabilirdi. Medium'ların bu kadar rahat bir şekilde basmasını engellemek çok daha avantajlı olabiliyor bazı konularda ama tabii bu tarafa net bir şekilde durduğu zaman da arka taraftaki tank avcısından, yani base'lerinde yatan tank avcısından da yeme olanağı da olabilir. Ama o seviyeye sahip bir tank mıdır değil midir tabii onu bilmiyoruz. Durum 2'ye 4. 2 tane tank avcısı kaldı ve bir de kendisi. Şimdi şarjörünü rahat rahat doldurabilir. İşte şarjörlü tanklarda ve otomatik şarjörlü tanklarda böyle avantajlarınız olabiliyor. Bekleyip pozisyona göre üzerinize basan tanklara bir an önce bir anda gerçekten güzel atışlar yapabilmenizi sağlıyor. Hatalı olarak şu, hatalı olan şey şu, arka taraftaki o TD'den yiyebileceğiniz dediğim zaman zaten oradan yeme imkanının vardı. Ekstra net bir şekilde çıkabilmen demek. Buradaki hem tanklara o üst tepeyi açtığın zaman hem önündeki tanklardan hem de arkadaki tanklardan yiyebilme olanağı sağlar Klani. Buna dikkat etmek gerekir. Sen bir an önce adam eksiltmek istiyorsun, farkındayım ama o adamı eksiltme, onu ben de çok fazla yapıyorum. Ya da bazı adamları çekebilmek bazı pozisyonlarda çok daha avantajlı olabiliyor ama işte bazen de o can puanını korumak gerekiyor. Benim pek çok fazla beceremediğim iş. Artık STB burada darlayabilecek bir pozisyonda dikkatli olması gerekiyor. 4'e 4'e kadar geldi pozisyon. İki tane şarjörünü de doldurdu. Arkada tank avcısı çekildi bizim tank avcılarımız tarafından. Burada çok ince bir atış. Ben gireceğine inanmıyordum ama gerçekten güzel. E100 kaldı. E100'e de nereden çıkacağını tahmin ediyor. Aynen o şekilde. İşte burada da güzel oyunculuklar burada da görebilmek önemli. Sadece bir tane T95 E6 kaldı. Bir atış daha yapıyor. 6800 hasara geldi. Son atışını da yaptıktan sonra 6927'lik bir hasarla, 7K hasarla da aşağı yukarı maçını bitirmiş diyelim. Elinize kolunuza sağlık. Gerçekten çok güzel maçlar olmuş. Özellikle daha farklı arkadaşlarımızın da videoları vardı ama onları da bir tık daha belki hani burada çok daha net anlatabileceğim şeyler vardır ve daha faydalı olabilecek şekilde maçlar olarak gördüğüm için bunları koyma gereksinimi duydum. Tekrardan teşekkürler izlediğiniz için ve beğendiyseniz de beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.